YAHUDİLERİN PEYGAMBER EFENDİMİZİ KÖTÜ NİYETLE SELAMLAMALARI. Yahudilerin selam verme tarzları da böyledir. Onlar sözlerini anlaşılır şekilde söylememiş, dillerini eğip bükerek konuşmuşlardır. Göründüğü üzere Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın onların selam verirken ne söylediğini Peygamber Efendimizin anlamadığını sanmış ve ona nasıl selam verdiklerini hatırlatmıştır. Şayet Yahudiler dillerini eğip bükmeden konuşsalardı, sadece Hazreti Ayşe değil, orada bulunan diğer sahabiler de ne söylediklerini anlayabilirlerdi. İşte bundan dolayı Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ölüm senin üzerine olsun, Esselamu aleyküm diye dillerini eğip bükerek ve din ile alay ederek selam verdikleri için ashabını uyarmış, onların samimiyetsiz olup hainlik ettiklerini ashabına haber vermiş ve şöyle buyurmuştur. Yahudiler selam verdikleri zaman Esselamu aleyküm yerine Esselamu aleyküm der. Siz de onların selamını ve aleyküm, sizin üzerinize olsun diye alınız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.